Merhaba çocuklar. Döngü yapılarından olana kadar tekrarla döngüsü örneklerinin üçüncüsünü yapacağız şimdi. Problem durumumuza bir bakalım. Bir öğretmen sınıftaki öğrencilerin yaş ortalamasını bulmak istemektedir. Bu işlem için bir bilgisayar programı yapmıştır. Programa ortalaması hesaplanacak yaşlar tek tek girilmektedir. 0 girildiğinde ise program o ana kadar girilen yaşların ortalamasını alarak ekranda göstermektedir. Bu programın algoritmasını yazınız. Programın çalışma mantığını anlamaya çalışalım. Programda öğrencilerin yaşları tek tek istenmekte ve tek tek girilmesi gerekmektedir. Eğer girilen yaş 0 ise, yani klavyeden yaş olarak 0 girilmiş ise program o ana kadar girilen tüm yaşları ortalamasını alarak ekranda göstermektedir. Haydi şimdi başlayalım. Başla ifadesiyle algoritmamızı başlattık. Döngü yapılarında sayaçlara ve toplam değişkenine ihtiyacımız bulunmaktaydı. Şimdi burada ortalamayı bulmak için yapılacak işlemi düşünün. Ortalama nedir? Değerlerin toplamının değer sayısına bölümüdür. Yani iki sayının ortalamasını bulurken iki sayıyı toplar 2'ye böleriz. 3 sayının ortalamasını bulurken 3 sayıyı toplar 3'e böleriz. Dolayısıyla kaç değer varsa bunları toplayıp değer sayısına bölmemiz gerekmekte. Bu nedenle bu uygulamada değer sayısını hesaplayabileceğimiz bir sayaca, bir de toplam değeri hesaplatacağımız toplam değişkenine ihtiyacımız olacak. Hemen sayaç değişkenimizi oluşturuyoruz ve ilk değer olarak 0 değerini atıyoruz. Aynı şekilde toplam değişkenimizi oluşturuyoruz ve ilk değer olarak 0 atıyoruz. Daha sonra klavyeden yaş girilmesini istiyoruz. Yaşı girdik. Şimdi bu yaşı bir değişkene atayalım. Beşinci adımımızda yaşı y değişkenine aktar ifadesini yazdık. Şimdi bir yaşı y değişkenine aktardıktan sonra sayacımızı bir artırabiliriz. Çünkü bir tane yaş girdik buraya. Daha sonra ise girilen yaşı diğer önceki yaşlarla toplamamız lazım. Şu an toplam değerimiz 0. Yeni girilen yaşı bu sıfırla toplayacağız. Şöyle yazıyoruz. Toplam eşittir toplam artı y. Yeni girilen yaş y idi.
Evet, şimdi döngü işlemimizi kurgulayabiliriz. Eğer y eşit eşittir 0 ise problem durumunda ne diyordu? Klavyeden 0 girildiğinde ortalama hesaplanacak. Y eşit eşittir 0 ise 10. adıma git diyoruz. Şayet y 0 değilse, hala farklı bir yaş giriliyorsa ne yapılacak? Değilse 4. adıma git. 4. adımda yeni yaş girilme işlemi vardı bakın. Tekrar yaş girilecek. Ta ki klavyeden 0 girilene kadar bu işlem bu şekilde devam edecek. Daha sonra ne yapmamız lazım? Ortalama değeri hesaplatmamız lazım. Bir işlem yapıyoruz. Ortalama eşittir toplam bölü sayaç. Bakın, ortalama toplam bölü sayaç işlemiyle bulunacak. Toplam değeri her girilen yaşı sürekli toplayarak bulduk. Sayaç değerini ise, yani kaç tane değer girildiğini ise sayaç değişkenimiz ile bulmuştuk. İşlemini yap şeklinde yazayım. Bizden istenen, yani uygulamadan istenen şey bir de bunu ekranda göstermesiydi. Ekranda ortalamayı göster. Ve son olarak bitir ifadesiyle algoritmamızı tamamlıyoruz. Şöyle algoritmamıza komple bir bakalım. Evet. Klavyeden 0 girilene kadar girilen tüm yaşları toplayıp bunların ortalamasını alıp ekranda gösteren algoritma buydu. Sizler de kendi denemelerinizi yapabilir, kendi uygulamalarınızı, kendi algoritmalarınızı oluşturabilirsiniz. Başarılar dilerim. Bir başka örnekte görüşmek üzere.